Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Evet arkadaşlar, bakalım bu hafta yayları neler bekleyecek. Şöyle bir. Şimdi sevgili yaylar, bu hafta tabii tutulmanın etkisi sürecek arkadaşlar. Çok değişik bir dönem ve bu dönemin etkilerinden de biraz bahsedeceğim. Bakın ilk gördüğüm sembol. Burada çok uzun boylu birisi çıkmış sevgili yaylar. Burada bir ev sembolü var. Sanki böyle bir evin önünde birileri böyle konuşuyor gibi çıkmış. Ama bir tanesi uzun boylu. Ve şunu da söyleyebilirim. Bir tanesinin burcu Koç burcu arkadaşlar. Böyle siz birkaç kişiyle böyle bir görüşmeniz var. A harfi çıkmış burada. Bu isminin içerisinde olabilir. Şimdi bu belki bir mal mülk satımı, belki bir ev almak, ne bileyim bir ev değiştirmek, bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Yani bu dönemde bir yer değişikliği durumunuz söz konusu. Tabii yaylar için yaylar böyle çok seçici oldukları için de böyle artık hani daha böyle şatafatlı bir şeyler olsun. Şu olsun bu olsun, bunları sever yaylar. Lüksü seven bir burç çünkü. Şimdi arkadaşlar tabii her şey bir yana da tabii bu elinizdeki olan şeylerle şükür enerjisine girdiğiniz zaman her zaman daha iyisi size gelecektir. Şimdi buradaki bir diğer ilginç bir konu da şimdi güneş tutulmasının etkileriyle yayların aşk hayatı acayip şekilde eğlenceli bir hale gelebilir. Arkadaşlar partneriniz çok umduğunuzdan da böyle neşeli birisi olabilir. Öyle böyle somurtan, yüzü asık, böyle çok böyle kasıntı yapan bir tip de olmayabilir. Genelde yaylar böyle kişilerle zaten birlikte olmazlar. Yani yaylar eğlence, macera, böyle bir özgürlük. Hani kova gibi şaka yapısı şey olabilen burçlarla birlikte olurlar. Yani kova bir birlikteliğiniz varsa çok şanslısınız. Onu size bir kere söyleyeyim. Çünkü yayların aşk konusunda yani kovalarla ilgili çok iyi bir şekilde anlaşırlar. Şimdi arkadaşlar kova sembolü yok ama olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü bu 28 derecelik açı kova burcunda gerçekleşen bir güneş tutulmasıydı. Tabii bunun etkileri, zor etkileri de tabii var. Bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi burada L harfi, göz çok var arkadaşlar üzerinizde. Biraz dikkat edin. Yani nazar konusu yaylara ok gibi saplanabilir sevgili yaylar. Böyle çok bir şeylerinizi paylaşmayın. Burada bir kapı sembolü var. Şimdi kapılar genelde yeni bir dönemin sembolüdür. Yani açık kapı özellikle yeni bir şeylerin başlangıcı, yeni bir durumların ve bunun dışında soru işaretleri var bir şeyle ilgili kafanızda. Bunların çözümleri bu hafta gelebilir. Özellikle 2 sayısı var. 5 sayısı var. 5 zaten para sayısı. Şimdi parayla ilgili durumlar, onlara geleceğim arkadaşlar. Önce ilişkilerle ilgili konuları bir bitirelim. Şimdi yayların bu dönemde çok sürpriz böyle teklifleriniz olabilir. Yani Bana göre yani yayların uyumlu burçlarla birlikte olma ihtimalleri yüksek. Uyumsuz olanlarda da flört durumlarınız olabilir arkadaşlar. Çünkü burada boğa sembolü var. Evet, bir boğa burcu var. Bir de arkadaşlar oğlak sembolü var. Yani oğlak, boğa bunlar parayı da seven burçlar oldukları için de yani yay da parayı da seviyor. Yani böyle bir anlaşma durumunuz olabilir ama tabii yayı kontrol etme şeyleri zordur. Boğa ile özellikle oğlak kontrol edemezler. Yani böyle bir sadakat konusunda biraz zorlanma olabilir. Şimdi yaylara ben sadakatsiz demiyorum arkadaşlar ama yani onlar kendilerini biliyorlar. Çünkü hani boğa ve oğlak gibi durağan bir burç değil yani. Böyle olduğu için de anlaşma durumları biraz bazı durumlarda zorlaşabilir. Akrep sembolü de var. Şimdi akrep neden uyumlu olur yaylarla? Çünkü arkadaşlar akrep burcunun yöneticisi çok uzun süre Uranüs'te kalacak. Bunun etkilerinden kaynaklı da buradaki açıyla şimdi tabii kovanın özelliklerini de biraz akrepler taşıyacaklar. Kovalar akreplerin özelliklerini taşıyacak. Böyle bir değişik bir etkisi olacak. Çok uzun yıllar boyunca olacak bu. Burada A harfi iki sefer çıktı ne hikmetse. Yani isminin içerisinde A harfi olabilir. Bu görüşeceğiniz kişinin, sevgili yaylar. Sizin burada zaten bir iki kişinin de konuşması sanki böyle yan karşı karşıya gelmiş. Siz böyle bir görüşmeleriniz olacak. Fok balığı çıkmış. Bu da çok güzel şansa işarettir arkadaşlar. Fok balığı parayla ilgili konuları da sembolize eder. İçiniz son dönemde çok sıkılmış. Bazı sıkıntıları aşmak istiyorsunuz. Ama bir türlü şey de diyebilirsiniz. Yani çıkış yolu bulamıyorum. İstediğim meblağlarda para kazanamıyorum. İstediğim ilişki olmuyor. Sürekli bir toksiklik oluyor. Şimdi bunların etkileri şunlar arkadaşlar. Şimdi bu tutulmayla birlikte artık çok yeni bir dönem başlıyor. Çünkü hiç alışılagelmedik durumların içerisine girebilirsiniz. Bakın size şimdiden söyleyeyim. Sonradan yorumlarda şu oluyor bu oluyor demeyin. Yorumlarda görüyorum çünkü ben. Tabii kanala abone olmayanlar özellikle abone olun arkadaşlar. Bakın çok abone olmayan kişi var. Şöyle bir bakıyorum. Videoyu izleyenler çok az. Çok az izleniyor. Yani ben her hafta elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Ama izlenmelerimiz çok az. Bu yüzden sizden şikayetçiyim. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunların dışında kılıç gücü sembolize eder. Yani güçlü olduğu bir dönemde yaylar. Bütün avantajlar ellerinizde arkadaşlar bu dönemde. İnsanları ikna etme gücünüz çok yüksek. İlgi çekiciliğiniz böyle bir yayların aşk konusunda tabii böyle ilgi çekiciliği çok fazlasıyla var. Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle bir Plütonyen bir tutulma yani. Bu hani bu tutulmanın etkileri yayları, şimdi şöyle bir durum var. Mars'ın tabii Kova burcunda Mars var, yani Plüton var, Güneş var. Şimdi bu geçtiğimiz 17'sinde gerçekleşen 28 derecelik astrolojinin biraz zor dereceleri arkadaşlar bunlar. Yani 27-28 böyle bir siliklik, olumsuzluk, istemediğimiz şeyler varla yok arası olması gereken olmuyor, bir şeyler kalıyor. Yani ne yaparsanız yapın bazı konularda büyük sorunlar gelip sizi bulabilir. Şimdi bütün bunları düşünürsek, tüm bunlarla ilişkilerimize bakarsak özellikle yükselen yaylara ne olacak? İletişim eviniz zıt burcunuz arkadaşlar. Bu sizin yayların şimdi bir ikizlerin yöneticisi de var burada. Şimdi balık burcunda aynı zamanda Venüs, yayların tam aile evi, sosyal ilişkiler, iş ilişkileriniz, ailede yaşanan konular, kendinizle ilgili düşünceleriniz, aşmanız gereken konular hepsi muhteşem bir kombinasyon içindeler. Hem işiniz hem yapmak istediğiniz konular hepsi o kadar çok birbirini tamamlıyor ki şimdi yayların kendinizle ilgili yeni atılımlar yaparken istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ailede bir değişim. Ailede arkadaşlar bir şeyler böyle bir süslü püslü bir dönem, yani böyle bir düğünle ilgili konular olabilir. Masa başı toplantılarınız, güzel sohbetler, duygularınız, bütün bunlar aynı zamanda kariyer evinizin Başak'ın yöneticisi balıkta olacağı için de işle ilgili konular, böyle bir kontaklar çok daha kariyeri bırakıp aileye yönelebilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Şimdi bunun dışında yayların Kova burcunda güneş tutulması, Plüton, Mars, iletişim evi. Burada arkadaşlar sıkıntılar olabilir. Gerçekleri görüyorsunuz. Çok büyük projeler içinde olacaksınız. Kendinizi yönetmek, başkalarını yönetmek, başka işleri birlikte hareket ettirmek, bunlar çok güzel şeyler. Yani düşünüyorsunuz, gerçekleştireceksiniz. Gerçekleştirdiğiniz konular, fırsatlar ayağınıza gelebilir. Tabii yaylar bu konularda da hani ben sana bir daha şans vermek istiyorum. Ben artık bu konuda farklıyım. O artık eski düşüncelerden arınmak istiyorum. Tabii arkadaş çevremi şöyle bir değiştirmek, kardeşlerinize, kankalarınızla aranızda haksızlıklar yapılmışsa onlara da son noktayı koyacaksınız. Tabii yaylar bunları yaparken de Koç burcu sizin aşk ve sosyal evinizde Satürn var arkadaşlar. Neptün artık başka daha sınırlı sorumlu bakıyorsun. Çünkü Satürn kurum getirecek. Yani böyle bir kurumsallık, bunlarla ilgili konuları getiriyor. Neptün'ün hayaller, ilişkinizle, hayal dünyasından ya da sizin abarttığınız konularla asla ilgilenmeyeceksiniz. Tabii şimdi burada ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar tabii ilişkilerinizi düzenli bir şekilde götürmek, yani bir konuda ısrar da etmeyeceksiniz. Ne yapmak istiyorum çok iyi biliyorum deyip gereğinden fazla sosyal ilişkilerinize sizi yoran insanları da sınır dışı ediyorsunuz. Yani hayatınızdan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ayıklama dönemi. Ve şöyle bir şey de var. Çok ilginç bir dönem olduğu için de başlangıçta güzel işler yapacaksınız arkadaşlar. Yani Bu inisiyatif sizde olacak. Yani çevrenize kendinizi emanet etmeyeceksiniz. Sevgili yaylar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu dönemin etkilerinden şöyle bir hem de bahsetmek istedim size. Şimdi parayla ilgili konular, tabii bunlarla ilgili fırsatlarınız da çok olacak. Şimdi tabağımıza bir bakalım sevgili yaylar. Benim güzel enerjilerim güzel yaylara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Evet, dileğiniz oluyor sevgili yaylar. Benim güzel enerjilerim abone olan, yorum yapan, beğeni yapan tüm abonelerimize gelsin. Şimdi bakın burada oğlak sembolü gene çıktı. Bir köpek sembolü var. Seven için dost, sevmeyen için düşmandır arkadaşlar. Belli başlı toplanmış paralarınız olabilir. Bunlar gelebilir. Ördek sembolü şansı sembolize eder. Balıklarla birlikte çıkmış. Bu da çok güzel bir şey. Dediğim gibi bu size bahsettiğim soru işaretleriniz var ya, bunların hepsi çözülecek arkadaşlar kafanızdaki. Yani güzel bir dönem. Bu dönemi iyi bir şekilde değerlendirin arkadaşlar. Şimdiden size güzellikler diliyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka da tabii yorumlayacağım bir şey yok. Teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.